Arkadaşlar herkese merhaba. Ben FurkanEymen YILDIZÇELİK. Bugün sizlere bu büyük tarlada keşif yapacağız. Yanımda Ayaz ve Tuncay abi de var.
Merhaba deyin gençler.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi yolculuğumuza başlıyoruz. Beni takip edin. İstersen sen bana kamerayı ver. Şöyle sen <laughs> etrafı göster bize. Babam bu maceranın rehberi.
Evet. Bunlar limon ağacı.
Gördüğünüz gibi limonu.
Bunlar avokado ağacı. Burası bahçe. Ebe gömeci var bol bol. Bakın ne kadar güzel bir papatya. Gördünüz mü? Ondan sonra çok güzel çekirgeler var.
Baba geleyim mi?
Gel.
Bakın arkadaşlar, bunu bir tırtıl yemiş bunları. Buraya dikkatli bakarsak eğer belki tırtıl bulabiliriz. Gördüğünüz gibi hala şöyle tırtıl izleri var. Tırtıl yaprakların bazılarını yemiş.
Böcekler de yiyebiliyor Furkancığım.
Ya her böcek yiyor baba.
Çekirgeler yiyor. Evet. Ondan sonra arılar,
Geleyim mi? Bir şey yok değil mi burada diken miken? Şu yolu kastediyorum.
arılar ve böcekler bu bahçenin en önemli elemanları. Çok çalışıyorlar.
Geleyim baba şuradan.
Gel oğlum oradan.
Hadi bismillah.
Sürekli şurada gördüğünüz çiçekleri, üzerindeki polenleri, sporları toplayıp başka ağaçlara taşıyıp onların üremesini sağlıyorlar ve onlar da bu şekilde meyvelere dönüşüyor.
Baba.
Gördüğünüz gibi Akdeniz'de doğanın mucizeleri.
O zaman ne diyelim? Bereketli Akdeniz.
Tuncay abisinin ellerine sağlık. Ayaz'ın da ellerine sağlık. Ayaz da her gün geliyor, bahçeleri her hafta teftiş ediyor, denetliyor, değil mi? Arılar iyi çalışıyor mu bakıyor Ayaz. Değil mi arılara? Bakıyor musun Ayaz?
Arkadaşlar şimdi merak edenler için, burada başka yer yok mu diyenler için şimdi buradan çıkacağız. Yağmur ormanları gibi bir yere gideceğiz. Uzak bir yer değil hala.
Sakin gel. Her yere girme, gel.
Bölümümüz Mersin'de. Yine burası olacak. İlk önce diktiğimiz bayrağın yanına gidelim. Ben buraya bayrak dikmiştim bir yerlere. Baba, bizim bayrak neredeydi?
Heh. O arkada kaldı.
Oo.
Tarafta kaldı.
Dönelim mi?
Evet.
Arkadaşlar geri dönüş yolundayız. Oo!
Ne oldu?
Arkadaşlar çok hızlı böcek geçti buradan.
Kertenkele.
Sıcakta daha çok olurlar onlar, değil mi?
Çok hızlı, çok hızlı böyle ama fışırtı çıkararak gittiği için son anda fark ettim.
Aynen öyle. Bakın. Bir salyangoz. Ama değişik bir salyangoz. Bakın. Bir salyangoz kabuğu. Değişik bir salyangoz kabuğu.
Oo.
Al bakalım.
Arkadaşlar burada bir tane salyangoz bulduk. İçinden yok ama boş. Bunun da içi boş. Arkadaşlar herhalde. Oo baba gel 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 baba baba baba. Görmen lazım.
Ne göreceğim? Ne?
Ağacın şuralarına.
Oo, salyangozlar böyle ağaçlara çıkıyorlar. Şu an içinde uyuyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunlar da faydalı arkadaşlar.
Bir sürü salyangoz.
Doğadaki her canlının bir şeylere faydası var. Onlara zarar vermeyelim.
Babamın da doğaya faydası var. Gördüğünüz gibi çürümüş, kurumuş bitki yapraklarını böyle arada alıyor bitkilerden ve arada da böyle çok fazla ama biraz daha fazla uzamış ağaçları insanlara zarar gelmesin diye kesiyor.
Babam da işe yarıyor.
Bence çok faydası var insanlığa. Onun için babama bir alkış. Babam kendini alkışlıyor. Gerçekten kendini alkışlayacak bir davranış ama.
Hadi 5-6 tane limonata.
Gördüğünüz gibi pırpır çiçeği arkadaşlar.
Limon toplar, limonata yapalım Furkan.
Efendim baba?
5-6.
Limon mu toplayalım? Arkadaşlar sizlere boş bir salyangoz kabuğunu göstereyim. İçinde salyangoz uyuyormuş herhalde. Veya kabuk değiştirmiş.
Evet.
Böyle salkımlı salkımlı.
Gel şuradaki limon ağacı var ya Furkan, oradan limon toplayalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi bunu... Ah elimden kaydı.
Oo. Furkan, kertenkele gel gel gel.
Yağçı yere. Hani hani hani. Arkadaşlar kertenkele.
Acele etme Furkan. Takılırsın yere düşer abi. Sakin dur.
Oo, ben burada sıkıştım.
Niye?
Bu taraftan geleceksin.
Hayır.
Aha burada burada burada.
Vallahi mı? Geçtim arkadaşlar. Ekran
Ya zor yere girdim. Buradan gel.
oradan mı geleyim?
Gel gel şuradan.
Bura boş. Tamam geçiyoruz babacığım.
Hani? Hani?
Geç geç geç. Bak gel gel gel.
Oğlum nasıl sen düşüreceksin çocuğu korkutuyorsun.
Hani? Hani?
Bak şimdi bak ağacın gövdesinden kafasını çıkartıyor orada. Ağaca tırmanıyor. Bak gördün mü? Gir gir içeri bak orada.
Hani?
Gir gir kafanı sok in aşağıya bak orada karşıda. Ağacın gövdesinden yukarı doğru çıkıyor.
Arkadaşlar.
Hı. Gördün mü? Şimdi o taraftan gidin sana şey yapsın. Dönsün sana doğru. Döndü mü?
Aa.
Nerede? Döndü oğlum, aşağı doğru geldi. Bak orada işte.
Hani?
İşte. Ha bak sana oradan çıktı. Gördün mü?
Bak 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 arkadaşlar. Çok hızlı.
Bak şu tarafa geldi, şu taraf. Şu tarafta.
Nerede? O kadar hızlı ki. Hani?
Burada.
Bu o tarafa mı çıktı?
Bakayım bir.
En son buradaydı ama. Kuşların cıvıltıları çok güzel.
Tamam. Kayboldu o.
Neyse en azından seyircilere gösterdik.
Kamufle oldu. Evet.
Arkadaşlar hayatımda neredeyse yani bu yaşımdayken ilk kez kertenkele gördüm. Görmüş oldum. Kamuflaj oldu. Biz görmüyor olabiliriz ama dokunabilirdik. Ağacı bayağı bir karıştırsaydık.
Evet.
Ama o çok hızlı kaçardı maalesef.
Evet.
Ama zaten biz canlıların huzurunu bozmaya çalışmıyoruz.
Ağaçlar da
Onları yavaşça sizlerin huzuruna sunmak istiyoruz.
Evet.
Tabii sizin de bizi takip edeceğinizi düşünüyoruz tabii. Umarım bu videoya beğen gelir. Abone de olan sayımız umarım artar. Gerçekten zorlayıcı bir yolculuk.
Korkma, hayır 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 hayır.
Hah gel.
Korkma yok. Ayağımız takılırsa düşeriz yere oğlum. Yavaş babacığım.
Bakın gördüğünüz gibi bir uğur böceği.
Bir Survivor parkurundan geçiyoruz.
Arkadaşlar uğur böceği bir şey yapıyor mu?
Gel gel. Yok yok hiçbir şey yapmaz. Bu Ayaz. Gel Uğur böceği.
Arkadaşlar bir uğur böceği. <laughs> Avucuma bırak. Gel.
Hadi bir dilek tutun, uçuralım bunu. Elinde tutmak ister misin Ayaz? Çok güzel. Uğur böceği. Çok tatlı.
Dur baba.
Dur.
Uçuralım mı?
Bir dilek tutun.
Hadi.
Hadi herkes bile.
Hadi bir dilek tut.
1, 2, 3.
Bir dilek tut.
Uçtu. Geri düştü.
Hop, bakın şöyle.
O çakıldı.
<laughs> Çakıldı.
Onun dileği uçana kadar, zıplayana kadarmış.
Uç uç böceği. Annen sana pabuç terlik alacak. Uç uç böceği.
Biz elimize alalım mı babacığım?
Al bakalım. Al bakalım. Ay, ay, ay.
Ya yok, elini böyle düz aç babacığım.
Gel. Gel böyle tut böyle. Böyle böyle.
Elini böyle yap babacığım.
Böyle yap gelsin. Hı.
Aç elini. Elinin üstüne aç. Düz uzat elini.
Elini uzat. Parmağını uzat.
Bir şey yapmaz babacığım.
Al.
Bu korktun mu? Babacığım sen tutabilirdin bu tarz şeyleri bak.
Al bakalım.
Dokunabilirsin ona babacığım.
Hoppa, düştü.
Eline verebilirsin amca. Avucunda tutabilirsin. Avucunu aç böyle istiyorsan. Aç avucunu.
Heh.
Ben bak Ayaz bir şey yapmıyor, gel bir.
Dur bir.
Yapmaz zaten. Ayaz tutabilir ki elinde.
Ay, don. Yok.
Baba Uğur böceği şey çıktı, çakma.
Şöyle güzel böyle.
Babacım tutana.
Tamam, bana gelsin.
Çakma Uğur böceği.
Lan oğlum git be.
Arkadaşlar buralarda yılan olabiliyor.
Tutamıyordun neyse.
Bak babam. <laughs> Koy elini babacığım önüne. Yanına gelsin. Avuçla istiyorsan tut. Bak sana geldi babacığım, elinde geziyor. Korkma. Düştü mü?
Korkma korkma. Yok yok yok, üstünde. Üstünde.
Geziyor hadi. Gezsin o yerde.
Hadi doğasına bırakalım onu.
O geziyor yerinde.
Onu çimenlerin içine götürelim.
Hadi gel babacığım.
Baba ben götürebilir miyim izninle?
Evet, uğur böcekleri. Bakın uçtu.
Aa, uçtu.
Dilek tuttu. Gel bak burada. Hemen çek. Geliyor üstüne.
Hani ooo.
Gel.
Dikkatli dikkatli. Babacığım oraya sen de geçme bak. Orada Furkan'ın ayağı kaydı babacığım.
Hadi bakalım.
Bunlar avcı böceklerdir arkadaşlar. Zararlı haşereleri yerler. Bakın.
Ne?
Böyle. Bunlar da besleniyorlar.
Emin dayı traktörü getirdi babam.
Nerede orada bu?
Emin dayı traktörü getirdi ha.
Bak burada burada. Burada bak.
Çok güzel bir görüntü. Tam da böyle güneşin olduğu vakitte.
Hadi. Onu bırakalım doğasına.
Gerçekten. Şimdi arkadaşlar eğer bu videoda beğeni gelirse diğer videomuzda bu ormana gideceğiz.
Gel gidelim.
Hatta sizin için bir kıyak yapacağız. Ormana şöyle ucundan bir göstereceğiz hızlıca.
Orman değil, çay içeceğiz. Çay haydi.
O çaylar.
Çaylar buz gibi oldu.
Oo, çaylar.
Çaylar.
Millet çayını içti, biz içemedik daha baba.
Çaylar.
Baba gel o zaman ormandan şöyle biz geçelim, olmaz mı?
Ormanın araları çok dar.
Hayır gidelim çayımızı içelim bak. Tuncay abi ne diyor? Çaylar mis gibi oldu diyor.
O zaman arkadaşlar biz
Birazdan dut toplamaya gidiyoruz.
çaylarımızı açalım.
Emin.
Ay.
Yarından sonra köklüyoruz dayı.
Pardon, çok pardon.
Komple.
Arkadaşlar
Hı?
Sağ tarafı komple köklüyoruz ya.
Buraya.
He.
Limonlar oğlum, limon topluyor.
çaylarımızı içiyoruz arkadaşlar.
Limonlar topluyor.
Daha sonrasında
Neyi?
Var mı limon?
Bunları kesin.
size bir ara verin. Biz çaylarımızı içelim
Komple köklüyoruz. Avokado full.
hızlıca.
600 tane avokado çekeceğiz. Araya da double murkot mandalina var
Sonra burada dut toplamaya
Onlar da mı
ya Serkan.
geleceğiz.
gidecek?
O hepsini.
Yine bir sürü varlık
Var bunlar limon için.
Yok ya.
keşfedeceğiz.
Sapaklar.
Bunlar.
Baba. Baba.
Ne onlar olmaz. Gene şatak.
Baba.
Onlar bir ay iki ay sonra olacak işte. 2 ay sonra.
Hı.
Ama bak taşıdı şu taşıdı.
Baba.
Heh, efendim.
Bir kelime bak önünde traktörü yok.
Rica etsem bize bir tane çekirge gösterir misin?
Çekirge bakalım abi. Abi ama akşam oldu ya şimdi Furkan göremeyebiliriz.
Emin dayı bir motorlu şeyi getir lan.
Birazdan iyi de gitti.
Hı?
Güneş ışığı.
İş yapıyor Emin dayı, iş yapıyor.
Aa traktör. Yani.
Arkadaşlar bir traktör çalışmış.
Evet.
Şey mi?
Bunlar?
Avokado. Bunlar duracak.
Biz de bayağı bir yorulduk aslında.
Bu taraf duracak. Sağ taraf duracak komple işte.
Hı.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Zaten bir sonraki video en kötü bir saat sonra, en kötü bir saat sonra gelecek.
Abi avokado ekleyeceğiz seni. Orta boşluğa burada limon var ya. Double murkut mandalina.
Evet.
O turuncu kabuk oluyor.
Umarım beğenirsiniz.
Oradan bir tam oraya tam
Görüşürüz.
Hı.
değil.
Hadi bakalım, beğenilerinizi
Onu dikeceğiz. Ara boşluğu da
Çok büyümüş ya.
bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ya sizleri çok seviyorum.
ara boşluğu da 10 küsür sene artık şişti. Bayağı şişti abi. 2,5 5 sene yordu artık ya. Boyuna masrafı.
Hatta imkanım olsa her birinizle teker teker görüşebilirdim.
2 lira 3 lira para etmiyor.
500 kaç abone bilmiyorum.
Çok avokado masrafım şey yok. Bütün masrafım var.
Bakın traktör çalışmış.
Kaç para
Gördüğünüz gibi. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bu videoya beğeni gelir. Görüşürüz.